Rolleri belirlemek gerekirse Trix Jungle, Mert, bir dakika nasıl olsun ki?
Top.
Ben midim kanka, Mert AD carry.
Mert AD carry işte.
Ben Mert'i istiyorum bir de.
Bu takımın adı ne olacak?
Göt verenler.
Ya oğlum.
<laughs>
Kanka ne yapacağız yani?
Yenilmezler olmaz arkadaşlar buradan.
Yenemeyenler.
Lan atıcı.
Deneyenler.
Deneyenler.
<laughs>
Deneyenler, Çöpler Kulübü yazıyor biri.
Kazanmaya çalışanlar.
Çok uzun o.
Kaybedenler.
Kaybedenler Kulübü diyen var. Avengers diyen var. Müge'ye invite, Müge Anlı'ya invite diyen var.
Ama birliği ne?
Kaybedenler güzel bu arada.
Gusülsüzler diyen var. <laughs>
<laughs>
Tecrübelenenler, tövbekarlar, cennet yüzü göremeyecek beşli.
Götten
Götten
4 insan bir
yiyenler.
yiyenler.
fare.
<laughs> 4 insan bir var.
<laughs> Bu arada chatten okumadım bunu. Bu benim kendi space.
O zaman 4 EF arkadaşlar. Abi hadi. Bu tarz oyunlarda
Hadi takım.
Tamam.
kötü oynayan direkt belli oluyor. Kimse kimseye de laf edemez.
Gel gel şu top side'a gidelim.
Burak, sence kılıç mı alayım, Doran Blade mi?
İkisi de aynı şey. Biri Hakan'a
Sword 3 pot.
Adam base'den çıkamıyor da.
item seçemeyen AD carry.
Aa, neyse.
Bence rakip zayıf olabilir ya.
Rün de yapmış Hakan da.
Amına kodumun çocuğu.
Rakip fena zayıfa benziyor.
Son 50 oyun herkes Fleet Footwork almış. Ne anlatıyor ki?
Sen herkes misin?
Top'a gank lazım.
Bir de.
Tapa gank lazım.
Ben Mert'in yorum yapmak için yapmasını istemiyorum.
O Kaan darlayalım mı?
Tapa gank lazım ya.
Furkan benim burada proyam yok ya, söyleyeyim sana.
Tamam.
<laughs> Şimdi haberin olsun da.
Tamam.
TFBS'le İrel'le oynuyorum çünkü kardeşim, kusura bakma yani.
Sinza'yla ben safe oynarım kanka. Invade atmam, safe oynarım. Normalde Caitlyn odaya gitmem lazım da yukarıda bir kral var, oraya gitmem lazım.
Sen kralı öne geçir kanka, ondan sonra botta kule alırız.
Evet.
Kanka adamın başladığı yeri gördük vallahi, lütfen hadi.
İzliyor lan bu Soraka. Evet.
Ha, tamam, o zaman kazandık.
Adamın başladığı yerde belli.
Bak yönlendir lan, ne zamandır AD carry oynamıyorum ha.
Uf.
Ben takıl ya, vurmuyor. Bir iki level alalım.
Bu İrel'e kötü oynuyor ya. Tamam.
Kanka resolve girmemiş o bir de.
Mert hadi sen de o İreli'yi yen. Sonra konuş kanka istediğin kadar.
Bu İrel'e felaket kötü oynuyor. Ward attı.
WMAX yapacağız değil mi? Evet.
Diana bot side bana göre.
Ward'ı yok.
Kanka dur dur.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Helal oğlum team.
Şuna var mı?
Oğlum ben flashlayacaktım o yüzden.
Aa!
Yetişemez.
İstiyorsan flashlayayım.
Oğlum hiç atamadım ya.
Diana burada, Diana burada, Diana burada.
At.
Kanka 3 olursak ölmeyiz bak.
Tamam sıkıntı yok.
Hakan keseriz, Hakan keseriz.
Diana burada.
Bence de keseriz.
Gel gidek gidek ona git. Aha.
Ben double scuttle'ı da alacağım.
Kanka krebe aldırmadık adama Furkan.
Aynen gidiyorum. Mert iniyorum buraya.
Adamın flash'ı yok, adamın heal'ı yok kanka.
Go go.
Diana bir daha mı burada ya?
Aa kanka geliyoruz biz.
Kanka ne kötü oynadım la.
Gel Furkan buraya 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 Rogo.
Buraya.
Oğlum niye kötü haberler geliyor takım?
Oğlum.
Oynadık oynadık Furkan buraya gel.
Kanka flash'ı yok onun.
Adamlar osuruk can ya.
Oha. Okey.
Heal bastı birileri.
Ay.
Soraka.
Heal mi bastı?
Aa.
Tamam okey. Sıkıntı yok. Ben öne geçtim.
Şu Jayce'i kesmek lazım artık. Tam şu sıralar Ignite'la.
Flash'ı yok bunun ama.
Kanka safe atlamaz gibi bu ama atlarsa arkandayım.
Dener bana bu arada.
Şu midi yenip top side oynayayım kanka. Şu Kaan öne geçsin, uçup uçup öldürür milleti.
TF ultisiyle uçar bir yerlere adamları catchleyip dururuz.
Trebi kanka.
Kaan geldi. Ben de kapatıyorum aslında ama.
Gördüm adamı.
Ben base atıyorum ha.
Tamam yapmayalım Kaan. Dönüyorum. Mert'e döndü. Kaan ne zaman döneceksin sen? Benim dönmem lazım.
Kanka 6 olacağım öyle. Bir de şuraya iteyim döneceğim.
Okey, ben döndüm, ona göre oyna.
Aslında dönmek de istemiyorum çünkü adamın ilk dönmesi daha iyi olur. Manası falan az.
Okey. Bence o bota petledi ama emin de değilim. Ben bot side ineceğim kurtlarıma. Oradan bota bakabilirim. Mert de altı olacak birazdan.
Tamam, bu adam base'e gidecek yakında.
Buna Hakan.
Peki bu adam...
Kaan dive var mı?
Lütfen dive lazım, evet.
Atabilir miyiz şu an? Sen pushla.
Evet.
Ignite'ı var ya, atarsın.
Diana bot kanks.
Gördüm.
Helal.
Oley.
Counter gank için bekliyorum.
Ben gidiyorum kanks.
Tamam.
Kanka şurada ward var ha.
Ben de gidiyorum.
Tamam.
Immortal Shield Bow olursa güzel olur gibi.
Oy adam.
Irelia yok burada, gözükmüyor.
Hakan. Hey.
İyi.
Güzel. Helal oğlum Burak.
Hey oğlum, iyi oğlum, öyle oğlum.
Helal lan Burak.
Vallahi iyi oynadı be. Ben bot crab'e gideceğim.
Denedi ya, öldürdü beni galiba.
Kaan tapa yürüyor mu?
Kesersin bir de.
Uy çok güzel base attım ha. Burak öldürdü onu ya.
Hadi Burki.
Ah öldüremedi.
Topa yürüyorum.
Ben de yürüyorum tapa.
Oynayabiliriz burayı
Burki.
Burak.
belki.
Oynarsınız oynarsınız. Furkan kapadı orayı.
Ama bu kim?
Go go.
Evet, koşuyorum.
Kanka oyaladım adamları.
Kapa kapa Furkan.
Oyaladım adamları ama.
Oha Furkan.
Güzel.
Aha.
Yok kaçtı ya.
Koşuyorum ben de. Öldürebilir ha seni Furkan.
Bana turnlayabilir. Evet turnlayabilir bana.
Oğlum bir EQ at söyleyeceğim.
Kanka attı ya zaten EQ100.
Kaçtı bu.
Flash attı.
Dayan Hakan.
Hakan'a bakalım.
Fena oynuyor ya Hakan.
Mert'in mid'e tekrar buradan geleceğim.
Kanka burası bayağı sıkıntı benim için.
Tutmadı kanks.
Mert hani o Irelia kötü oynuyordu. Ne oldu kanka, adam seni biraz.
Level şey yetiyor ya. Irelia oynayışı Furkan'ı da öldürdü herif.
İyi.
Güzel kanka.
Bana Gale Force bittikten sonra güzel olacak ya.
Yani matchup olarak felaket zor matchup yani.
Kanka dikkat et, E ulti yapabilir.
Ultisi yok.
Ha, okey.
Peki ben mid'e bir gank atsam tutar mısın onu?
Çok iyi olur ya.
Gidiyor gibi o ya. Ay.
Yok yok yok. Bir tane önüne geliyor, önüne geliyor.
Wraith'ler, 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 Wraith'ler. Mert, Mert, Mert.
Kanka yok bir şeyim şu an. Skill'lerim yok.
Hayır. Mert. Enti.
Evet.
Helal
Çıkmadı
Helal oğlum
bot.
ilk de gold kart.
Benim Ignite'ı
Hakan.
Ya ya ya.
atsaydım olur muydu acaba?
Rövanşı.
Ney?
Unutmamışız ya AD carry'i. Ama Burak ne kadar zorlanıyorum Hero'yu kontrol ederken fark ediyor musun?
Tapa
Parmağım.
Aynen.
çıksana oradan plate alıp kanka, ben tapa ulti basayım.
Alamıyorum plate.
Ulti basayım tapa.
First time gibi Hakan.
Tamam, koşuyorum tapa.
Ama ikinci oyun daha iyi olur ya.
Devam ederse bekle, uzağım şu an, range'im yetmiyor.
Adama dalayım mı şurada? Ward'u kesiyor.
Range'im yetmiyor şu an, hala yok range'im.
Ne zaman yetecek?
Kanka sen gitsene, ben base atıyorum.
Ben yettiğinde söyleyeceğim sana, girebilirsin istiyorsan ama.
Flash'ı yok adamın.
Red var.
Topun flash'ı yok.
Flash yok.
Red'de slow attım. Böyle böyle kesmen lazım verdim. Ay.
Oy. Klas.
Let's go.
Lan ulti geliyor, ulti geliyor topa.
Ben gidiyorum geri.
Jinx ultisi geliyor.
Tamam.
Jinx ultisi, Jinx ultisi. Mert kaç kaç. Mert geliyor.
Kesersiniz.
Kayıtla lan onu bir anda.
Vur bir tane daha.
Ay siz
Helal be.
Oy helal lan.
nesiniz lan be.
Burak Burak hızlandır beni.
Kanka ben de arkadan geliyorum.
Yaşayayım bunu.
Kapatıyorum orayı. Oyna bot, oyna bot, oyna bot.
Koydum slow'u. Öldü öldü bunlar öldü kanks. Flash yok Soraka'nın. Al onu.
Helal oğlum.
Oy. <laughs> Lan Furkan ya.
Nice.
Çok iyi oldu bu arada o adamı öldürmemiz ya.
Ben alırsınız burayı. Ben dönüyorum. Al.
Tamam kardeşim.
Mid'e TP atıyorum.
Bizim takım açıldı ya.
Ne takım ne ya? Aha o ne be?
<laughs> Bizim takım ne?
Kanka buraya TP geldi bir tane.
Kanka ben önünüzdeyim. Odin atarsa merak etmeyin.
Irelia TP mi o? Ha iyiymiş bari biraz
Aynen kanka bunun şeyi yok
Aynen şuna ben bakış.
takılırım burada kanka.
ya. Gir gir gir.
Jinx mid'e geldi.
Ben çıkıyorum. Çıktım. Helal.
Ay.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Roller oturmuş ya. Güzel oturmuş.
Jinx ulti, Jinx ulti, tapa, tapa, tapa kan.
Aa yedim.
Tamam ölmedim ölmedim.
Bu adamın peki teleportu var mıdır?
Yani olabilir. İlerinin yok ama.
Olabilir.
<laughs>
Bu
<laughs>
Oğlum Hakan var ya.
adamları
Hakan iyi oynuyorsa bu adamlar bronz falandır ya.
<laughs>
<laughs>
Ben söyleyeyim size.
Oho, Hakan'ın hareketlere bak oğlum. Siz Hakan'ı izlemiyorsunuz bu arada.
Gumayushi Z Z Valeyal.
Ekrandan, yan ekrandan replay'ini açmış adam.
İkinci item ne alınıyor la buna?
Rapid veya Dominic.
Öl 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 öl. Bir tane daha, bir tane daha. Ölmedi.
Furkan öldürecek adamı ya.
Mert bota geçmek ister misin?
Olur geçeyim.
Tamam.
Tamam şuna bir pıt yap.
Pıt.
Tamam ben yaptım.
Pıt.
Irelia'nın karşı geçeyim ya zaten onun karşısındaydım.
Bu flex ilk oyunları unranked olduğumuz için karşıdaki adamlar ezik kanka muhtemelen yani.
Hakan 5 saniye.
Ha, iyi de gelebilir de. Hakan 8-1 oynuyorsa adamlar yani çok da şey olmuyor.
Hakan Legend. Yalnız Hakan tarafından ilk defa Legendary sesi duydum. Çok garip hissetti.
<laughs> Aynen değil mi kanka?
<laughs>
Orada Hakan'da Legendary sesi varsa adamların ligi ne olabilir? <laughs>
Baksana kanka Legendary.
<laughs>
<laughs> 9-1 oynuyor Hakan dakika 13'te.
Vay be Hakan.
Platları kesiyorum.
Atamadılar gerçi de dive'ı canı. O alır Rift'i, devam devam.
Kanka wave yok, bir şey yok.
Rogu.
Hakan nasıl anlaştık lan?
Ultisi yok Kaan, flash'ı da yok onun.
Konuşmadan.
Yapayım mı?
Helal.
Yap yap.
Rampage.
Dur.
Yakalayacağım bunu da.
Şuna gidelim de.
Onun her şeyi var ha.
Aa o ne yapıyor lan?
Flash'ı var.
Hop dodge.
Ultisi de var.
Yukarı kaçarsa yakalayacağım.
Kaçmıyor.
Helal.
Selamünaleyküm İrelia.
Helal oğlum Hakan. Legendary.
Oğlum bu PD denen item güzelmiş lan. Çok hızlı vuruyor.
Kaan taşıyacak dedik. Bizim Hakan kıçı kırık Hakan taşıyor.
Kanka first flex ya bunlar Burke.
İyi zamanlarımız ya kanka.
Bunlar daha iyi günlerimiz kanka.
Hakan şimdi böyle bir Kalista falan alır.
Peki hiç kaybetmeden ilerlemeye çalışalım harbiden yani.
Burak.
MMR'ı düzeltelim, olmuyor mu?
Hakan. Kanka ben Hakan'a köpeklik yapıyorum Mert.
Ben arkanızdayım.
Tamam.
Flash atacak o bana ya.
Oynayabiliriz bu arada.
Geliyorum ben de. Geldim.
I'm fine.
Oy Kaan'ın triple'ı var orada ya.
Çalmam lazım. Yeah.
Hakan o ulti lan yok mu?
Aha.
Yok kanka ya. Of ya.
Kanka böcek var ha.
Aç aç Rift'i aç yar kanka buradan.
Artık yok.
Bizim takım kalın geldi bu adamlara ya.
Efe.
Aa ne oldu lan?
Takımımız kalın geldi kanka bunlara.
Basit.
Dur şimdi bir tane oyunda Plat 2'ye attı kanka
Ben Hakan'a verdim ya.
Daha Gold 3'üm ben.
beni.
Bak
Gold.
Ben Rogue'ye verdim.
burada başlıyor mesela MMR farkı.
Gold 1. Gold 1.
Kanka burada şimdi mesela bir oyunda Plat 2 attı. Ben direkt Diamond falan başlayacağım.